Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Beşiktaş'ın gündeminde olduğu Yıldız Merkez Orta Saha'dan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer haberimize geçelim. Son yıllarda ligin ilk yarısında zirve yarışından koparak taraftarını üzen Beşiktaş yeni sezonda bu yarışın içerisinde yer almak istiyor. Bunun için kolları sıvayan Başkan Serdal Adalı kulübe önemli isimler kazandırmak istiyor. Gedson Fernandes'e gelen tekliflere karşın elde tutmak isteyen siyah beyaz yönetim yanına kendisini ispatlamış bir isim getirecek. O futbolcu ise teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in de çok beğendiği Mario Pasalic. İtalyan ekibi Atalanta ile sözleşmesi sona erecek olan otuz yaşındaki orta saha için gaza basılmış durumda. Avrupa takımlarının da radarında bulunan ve Haziran ayında bonservisini eline alacak olan Hırvat futbolcuyu kadrosuna katmak isteyen siyah beyazlar hızlı davranarak işi neticelendirmenin planlarını yapıyor. Senelik bir nokta sekiz milyon avro kazanan Pasalic için iki buçuk milyon avro yıllık ücrete çıkacak olan Kara Kartal ayrıca taksitler halinde imza parası ödemeyi de göze alıyor. Menajerler vasıtasıyla temasa geçilen otuz yaşındaki Hırvat yıldız için ilerleyen günlerde İtalya'ya çıkarma yapılacak. Ligler sona erdikten sonra ise transferin resmiyet kazanması bekleniyor. Bu sezon Mario Pasalic Atalanta ile kırk altı maça çıkarak istikrarlı yapısı ile dikkat çekiyor. dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Almanya'nın Mainz kentine dünyaya gelen Mario Pasalic altyapı kariyerine Hajduk Split altyapısında başladı ve ondan sonra ise Chelsea'ye transfer oldu. Sırasıyla arkadaşlar Elche, Monaco ve Milan'a kiralandıktan sonra yine aynı şekilde Spartak Moskova'ya da kiralık olarak gönderildi. Tabii ki arkadaşlar ondan önce zaten Chelsea bonservisini aldığı için sürekli Pasalic'i başka takımlara kiralıyordu ki en son arkadaşlar Atalanta'ya iki buçuk milyon avroya kiralandı ve bir Eylül iki bin yirmi tarihinde ise Atalanta beğendiği için Mario Pasalic'i on dört milyon beş yüz bin avroya oyuncunun bonservisini aldı ve kadrosuna kattı. Bu sezonda arkadaşlar toplamda kırk altı maçta forma giyen Mario Pasalic altı gol altı asist yaparak iyi bir sezon geçirdi ve güzel de skor katkısı verdi diyebiliriz. Sözleşmesi bu yaz başında bitecek olan tecrübeli oyuncuya Beşiktaş'ın çok büyük bir ilgisi bulunuyor. Bakalım sezon sonunda Beşiktaş yönetimi oyuncu için nasıl bir karar alacak? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği Mario Pasalic hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.